Merhabalar. Size şimdi de kavuçuğumdan bahsetmek istiyorum. Ee, bu kavuçuğum bize evlendiğimizde düğün hediyesi olarak gelmişti. Ee, şu anda altı yaşında yaklaşık. altı yaşını geçti yani aslında altı yaşını iki üç ay geçti. Ee, fakat ben bunun saksısını yeni değiştirdim. Ee, saksısını e, Bauhaus'tan aldım. Ee, seksen dokuz liraya sanırım. Evet, seksen dokuz liraya ama çok memnun kaldım bu saksıdan. Şöyle size göstereyim. Altında tekeri de var. Çok rahat bir şekilde yer değiştirebiliyor. Tabii altında e, delikler olmadığı için suyunu çok dikkatli vermek gerekiyor. E, çok fazla sulama yapmıyoruz. Tabii ben yine toprağımı lecatla karıştırdım. E, ne kadar? bir bölü üç oranında lecatı e, karıştırdım bu toprakla. E, böylelikle suyu daha e, içinde hapsedeceği için köklerinin ku-, hani susuz kalmamasını sağladı. Boyu da yine bayağı uzun diyebileceğim kadar, yaklaşık iki metre boyunda var. E, yaprakları gelişmiş. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bu şekilde. üç tane dalı var. E, çok fazla belli olmuyor ama şurada bir dalı, ortada bir dalı var. Kenarda da bir tane daha dalı var. Bu şekilde. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.